Evet, gördüğünüz gibi bu Türk Hava Yolları uçağı bayağı da büyük. Şu an İstanbul'a uçuyor. Bayağı büyük. Büyük. Trabzon Yeni Uçaklar Terminal, Terminali Trabzon. Neyse, hadi bismillah. Az sonra İstanbul'dayız. Süleyman bu arada nerede? Neyse. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Sağ olun.
yirmi altı Alfa efendim. Sağ taraftan baş tarafından takip edebilirsiniz.
Tamam. Teşekkürler.
Buyurun işaretiniz.
Pardon. Bunu mu diyorsunuz?
Evet, alabilirsiniz.
Tamam. Teşekkürler. Şöyle.
Sahile göndermişler.
yirmi altı A, pardon. Bu tarafa mı böyle?
on yedi.
on yedi. Şöyle geçebilir misiniz? yirmi altı üç. Pardon da nasıl? Buyurun. Pardon.
yirmi beş B neresi oluyor? Sağ taraf. Sağ tarafta cam tarafı.
Neyse.
F dediniz değil mi?
yirmi altı. yirmi iki A. Cam kenarı. Cam kenarı A oluyor herhalde, değil mi? Evet.
Bak oraya.
Evet, cam kenarı.
Cam tarafı burası.
Tamam.
Buraya geç.
Sayın yolcularımız, koridorda bulunduğunuz süre boyunca lütfen sosyal
Orası oldu değil mi? Kusura bakmayın.
Yok yok,
mesafenizi koruyunuz. Maskenizi ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde takmanız gerektiğini hatırlatır, işbirliğiniz için teşekkür ederiz.
Şöyle bir Trabzon'u çekeceğim.
Dear passengers, please maintain your social distance while you are in the aisle. We would also like to remind you to wear your mask for your nose and mouth.
Neyse şöyle.
Thank you for cooperation.
Mesafeyi açarsan bu uçak burada olur.
Bu kadar.